Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine cildimizi pürüzsüzleştirecek, bebek gibi bir cilde sahip olmamızı sağlayacak müthiş bir tarif vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif arkadaşlar dediğim gibi cildimizi pürüzsüzleştirecek, lekelerimizi giderecek, hücre yenileyici özelliği sayesinde cildimizi canlandıracak, nemlendirecek, yaşlanma etkilerini geciktirecek ve cildimizi besleyecek, gözeneklerimizi de sıkılaştıracak. Ben bu tarifte arkadaşlar salatalık, yoğurt ve limon kullanacağım. Bir orta boy salatalığı soyup ikiye bölmüştüm. Şimdi bunu rendeleyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarifte bir orta boy salatalık bize yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, benim rendeleme işim bitti. on dakikada beklettim salatalık suyunu bırakması için. Rendeledikten sonra on dakika bekletelim arkadaşlar. Şimdi bunu süzeceğim. İsterseniz de bir süzgeç yardımıyla, isterseniz de elinizle de sıkabilirsiniz. Bir orta boy salatalıktan bu kadar su çıktı arkadaşlar. O da bize yeterli olacaktır bu tarifte. Şimdi üzerine de dolu dolu bir yemek kaşığı yoğurdumu ilave edeceğim. Yoğurdu katı yerinden tercih edin. Çok sulu olmamasına özen gösterin. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarifi düzenli bir şekilde yaptığınızda emin olun ki çok güzel sonuç alacağınız bir tarif. Kendi yapıp memnun kaldığım tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Bunu düzenli bir şekilde yaptığınızda cildinizdeki lekeleri giderecektir ve gözeneklerinizi sıkılaştırıp cildinizin daha canlı, daha parlak, ışıl ışıl görünmesini de sağlayacaktır. Eğer yüzünüzde sarkmalar varsa onları da toparlayacaktır bu tarif. Bu tarifte kullandığımız malzemelerin zaten arkadaşlar leke açma özelliği var. Bunun yanı sıra gözenekleri de sıkılaştıracaktır. Bu tarifle cildimizi tazeleyip ışıl ışıl bir cilde sahip olacağız. Şimdi üzerine de bir çay kaşığı limon suyu ilave edeceğim. Eğer cildiniz kuru ve hassassa arkadaşlar bu tarifte limon suyu kullanmayın. Sadece salatalık suyu ve yoğurt yeterli olacaktır. Şimdi bunu bir miktar daha karıştıracağım. Dışarıdan almak yerine arkadaşlar evde kendi yapmış olduğunuz ve içerisinde ne olduğunu bildiğiniz bu tarz tarifleri yapıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi düzenli bir şekilde yaptığınızda emin olun ki bu tarz tariflerden de çok güzel sonuçlar alacaksınızdır. İyice karıştıralım, birbiriyle özleşsin arkadaşlar.
Arkadaşlar hazırladıktan sonra isterseniz de streçle ağzını kapatın, isterseniz de şöyle küçük bir kavanozun veya küçük bir saklama kabının içerisine doldurup ağzını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bunu haftada üç defa cildimize uygulayacağız arkadaşlar. Haftada bir defa bu şekilde hazırlıyoruz. Bunu haftada üç defa cildimize uyguluyoruz. Cildimize uyguladıktan sonra arkadaşlar eğer cildiniz kuru ve hassassa on dakika bekletmeniz yeterli olacaktır. Eğer karma ve yağlı bir cilde sahipseniz de yirmi dakika cildinizi bekletin. Sonrasında cildinizi yıkayıp cildinize uygun nemlendiricinizi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu tarifi akşamları yapmaya özen gösterin. İçerisinde limon olduğundan dolayı güneşe maruz kalırsanız da cildinizde leke oluşturabilir. Bilginiz olsun. Bir de her tarifte olduğu gibi bu tarifte de mutlaka ama mutlaka alerji testi yaptıktan sonra cildinize uygulayın. Şöyle bileğinizin iç kısmına veya kulağınızın arka kısmına az bir miktarda sürün. on veya on beş dakika bekleyin. Yanma ve kızarıklık yoksa bu tarifi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için hem şifalı hem de çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak için lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.